Değerli takipçilerim, Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde Nurhak beldesinin Tatlar köyündeyiz. Adeta cennetten bir parça görüyorsunuz. Maşallah. Şöyle. Bir de burada suyun gözüne geldik. Çok tatlı ve soğuk bir pınar var. İşte görüyorsunuz, buradan çıkıyor doğal olarak. Elinizi mümkün değil içinde bir dakika tutamazsınız. İşte buralarda doğal hayvancılık yapılıyor. Doğal mağaralar. Şöyle. Allah'ım bu bereketli güzel topraklara düşman ayağı bastırtmasın. Suyun gözünü tekrar şöyle alayım size. Maşallah. İşte bu da bir Allah'ın lütfu. Dağları, tepeleri pırıl pırıl bir memleket arkadaşlar. Gelmenizi, gezmenizi tavsiye ederim. Hemen şu tepenin arkası da Malatya'ymış. Maşallah. Adeta cennetten bir köşe.